وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ.
Merhameti ve şefkati Allah'ın dilediği yere sarf etmektir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, bize sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bütün insanlığa yol gösteren, rehberlik eden peygamberlere, haseten Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Çok saygıdeğer mesai arkadaşlarım, değerli il müftülerimiz, ilçe müftülerimiz, İç Anadolu bölgesinde ülkemizin dini hayatına, manevi hayatına hizmet eden çok değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hepinize hayırlı, bereketli bir gün, hayırlı, bereketli bir sabah diliyorum. Türkiye Diyanet Vakfımızın Diyanet İşleri Başkanlığımızla birlikte 20 yıldır düzenlemiş olduğu Vekaletle Kurban kampanyasının bu sene yine bütün İslam milletleri arasında kardeşliğin, dayanışmanın pekişmesine vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. İçine girdiğimiz bu manevi iklimin milletimize, alemi İslam'a ve bütün insanlığa barış getirmesini, huzur getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Sözlerimin başında yakın bir geçmişte arkadaşlarımızla birlikte çok uzun bir yolculuktan geldim. Çin'deki bütün Müslüman kardeşlerinizin selamlarını iletmeyi yerine getirilmesi gereken bir vazife addediyorum. Vekaletle kurban konusuna girmeden önce bu seyahatimizle ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Çin'de İslam'ın, Çin tarihinde İslam'ın, İslam tarihinde Çin'in çok özel bir yeri vardır. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Çin ülkesi içerisinde 13 asır İslam'ın, dini mübini İslam'ın varlığını korumuş olmasını, Müslümanların 13 asırdır Çin'de kimliklerini korumuş olmasını son derece önemli buluyoruz. Bugün Çin'de 1200 yıllık camilerin, mabetlerin varlığını sürdürmüş olması, 1000 sene önce inşa edilen camilerin hala varlığını en güzel bir şekilde idame ettirmiş olmasının aynı zamanda İslam medeniyeti tarihi açısından da son derece önemli, dikkate alınması gereken önemli bir husus olduğunun altını çizmek istiyorum. Ayrıca yine Diyanet İşleri Başkanlığı olarak biz dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerimizle güzel ilişkiler geliştirmeyi, diyaloglar geliştirmeyi, hasreten uzun süre dünyaya kapalı kalan, İslam dünyası ile ilişkileri kopmuş soydaşlarımız, dindaşlarımızla yeni münasebetler kurmayı, onlarla güzel ilişkiler geliştirmeyi, tecrübe paylaşımında bulunmayı çok önemsiyoruz. Onun için Allah'a hamdolsun son yıllarda yüzü aşkın ülke ile güzel ilişkiler geliştirerek oralardaki dini kurumlarla, Diyanet İşleri Başkanlıklarıyla, din eğitim müesseseleriyle geliştirdiğimiz ilişkilerin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Bilhassa seyahatimizin ilk durağı Urumçi oldu. Oradaki soydaşlarımız, kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin sorunlarını yerinde tespit etmeyi, birinci ağızdan dinlemeyi, onlarla ne gibi, hangi konularda ne tür ilişkiler geliştirilmesi gerektiği üzerinde görüşmelerde bulunmak üzere önce arkadaşlarımızla birlikte, büyük bir heyetle birlikte Urumçi'de önemli temaslarımız oldu. Orada varlığını sürdüren, 20-30 yıl önce kurulmuş olan İslam Akademisi'nin müfredatını, programını oradaki hocalarımızla birlikte yeniden ele alma imkanı bulduk. Buradan mezun olan öğrencilerin Türkiye'de yüksek lisans ve doktora yapması için daha önce Çin Din İşleri Başkanlığı ile ve Çin İslam Cemiyeti Başkanlığı ile yapmış olduğumuz protokol gereği öğrencilerin artık ülkemize rahat bir şekilde gelmesi, Türkiye'de din eğitimi alarak kendi ülkelerine dönmeleri için Önemli çalışmalar yapıldı ve bunun önünün açılmış olması bizim için son derece önemli bir husus olmuştur. Aynı şekilde ilk defa dini yayınlarımızın Diyanet İşleri Başkanlığı ve Çin İslam Cemiyeti Başkanlığı ortak yayını olarak Çince'ye çevrilmiş olması, Pekin'de ve Çin'in muhtelif yerlerinde Müslümanların bu yayınlarla tanışmış olmalarının son derece tarihi bir değere sahip olduğunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten daha önce bir küçük mektubu dahi göndermekte zorluk çektiğimiz zamanlar olmuştur. Ama Allah'a hamdolsun geliştirilen güzel ilişkiler muvaciyesinde artık dini yayınlarımızı birlikte Çince basarak, Uygurca basarak, diğer mahalli dillerde yayınlayarak oradaki Müslüman kardeşlerimizle buluşturmak bizim için son derece Allah'a hamd ve şükür gerektiren önemli bir husus olmuştur. Daha önce Kur'an-ı Kerim'in özellikle basımı, yayınlanması ile ilgili sorunlar yaşıyorlardı. Birlikte Kur'an basmak üzere, Kur'an basımı için bir matbaa kurulmasına ortak verdiğimiz ortak kararında aynı şekilde son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Pekin'de önemli görüşmelerimiz oldu. Daha önce imzaladığımız protokol çerçevesinde bilhassa öğrencilerin geliş gidişleri, öğrencilerin seçimi, dini yayınların hazırlanması, Hadislerle İslam adlı kitabımızın Çince'ye basımı için bir komisyon oluşturulması, aynı şekilde 45 bin cami ve mescit var Çin'in genelinde. Bu 45 bin camide görev yapan din görevlilerinin gruplar halinde Türkiye'ye gelerek hizmet işi eğitim almaya karar verilmiş olması, bunun önünün açılması aynı şekilde son derece önemli bir husus olmuştur. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu sene ayrıca Çin'in Ningxia eyaletinde, başkenti Yinchuan'da bir Türkiye-Çin İslam Kültür ve Medeniyeti sergisinin açılışını yaptık birlikte. Bir günde 5000 Müslüman kardeşimizin ziyaret etmiş olması, hatta gayrimüslim insanların dahi ziyaret etmiş olması gerçekten bizleri son derece sevindirmiştir.
Tekrar altını çizmek istiyorum. Dünyanın muhtelif bazı bölgelerinde Müslümanlar varlıklarını idame ettirmekte zorluk çekerken, kıta Avrupa'sında dahi Endülüs medeniyetini kuran Müslümanlardan hiçbir eser kalmamışken, Gırnata'dan, Kurtuba'dan, Tulaytula'dan, Toledo'dan, Elhamra'dan hiçbir eser kalmamışken Müslümanların Çin ülkesi içerisinde 13 asır varlıklarını, kimliklerini, mabetlerini, ibadetlerini, inançlarını muhafaza etmiş olmalarının son derece önemli olduğunu ve bunun da aynı şekilde Çin medeniyeti için de bir ayrıcalık olduğunu hem orada ifade ettim, burada da aynı şekilde ifade etmek istiyorum. Ayrıca bugün bütün dünyayı kasıp kavuran ve bir hastalık haline gelen İslamofobiya hastalığının o topraklara gitmemiş olmasını da yine bir güzellik olarak sizlerle paylaşmak istediğim, sizlerle paylaşmak istediğim önemli bir güzellik olarak ifade etmek istiyorum. Kurban konusuna gelince arkadaşlarımız da ifade ettiler. Bizler Allah'a hamdolsun ülke olarak, millet olarak tekrar Ramazan'dan sonra ikinci bir manevi iklime girmiş bulunuyoruz. Hacılarımızın büyük bir kısmı Medine'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaretine başladılar. Diğer geri kalan kısımları gitmeye devam ediyor. İnşallah 15-20 gün içerisinde kahir ekseriyeti mukaddes topraklara ulaşmış olacak. Aynı şekilde hac mevsimiyle birlikte haccın önemli bir rüknü olan kurban ibadetinin de mevsimi başlanmış oluyor. Öncelikle bu mevsimin bütün Müslümanlarda bir muhasebeye dönüşmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Biz Müslümanların bu hac mevsimini, bu kurban mevsimini bir muhasebeye dönüştürmemiz lazım. Namazlarımız, oruçlarımız, Ramazanlarımız, haccımız, dualarımız neden bize barış getirmiyor? Neden hala İslam dünyasında kan akmaya devam ediyor? Neden gözyaşı akmaya devam ediyor? Bütün bu ibadetlerimiz bizi iyiye, doğruya, güzele, hakka, hakikate erdirmek için emredildiği halde, bizler de bütün bu ibadetlerimizi bu amaçla yaptığımız halde neden hala İslam dünyasında kan ve gözyaşı var? Onun için bu seneki hac mevsimini bir muhasebeye dönüştürmeliyiz. Bu seneki Kurban Bayramı'nı bir yeniden muhasebeye dönüştürmeliyiz.
Bütün İslam dünyasından giden hacılar Arafat'ta kendi günahları için gözyaşı dökerken başka İslam topraklarında neden günahsızlar, masum insanlar gözyaşı akıtmaya devam ediyor? Bütün bunlar üzerinde düşünmeliyiz. Ahd-i Atik'in, Kitab-ı Mukaddes'in Amos diye bir bölümü vardır. Amos bölümünde çok ilginç ve vahyin pırıltılarından bir gölge taşıyan çok güzel bir ifade vardır. Der ki, hak sular gibi, adalet kuvvetli ırmaklar gibi akmadıkça ben sizin bayramlarınıza bakmam. Hak sular gibi, adalet kuvvetli ırmaklar gibi çağlamadıkça ben sizin kurbanlarınıza bakmam. Kurbanlarımızın, haccımızın, oruçlarımızın, namazlarımızın kabul olup olmadığının, dualarımızın müstecap olup olmadığının göstergesi biz Müslümanların içerisinde bulundukları haldir. Dolayısıyla sözlerimin bu noktasında duamızı ve niyazımızı yenilemek durumundayız. Yüce Rabbimiz içine girdiğimiz bu manevi iklim vesilesiyle öncelikle haccı ve kurbanı bir muhasebeye dönüştürmesini, bir iç muhasebeye dönüştürmesini Yüce Rabbimiz bizlere ve bütün Müslümanlara nasip eylesin. Aynı şekilde bu manevi iklim vesilesiyle Yüce Rabbimiz alemi İslam'da akan kan ve gözyaşının bir an önce durmasını, Rabbimizden durdurmasını niyaz ediyoruz. Az önceki sinevizyonda da izlendi. Her sene ben arkadaşlarımız Kurban Bayramı'ndan sonra bir değerlendirme toplantısı yaparlar ve ben oraya katılırım. Türkiye Diyanet Vakfı'ndan ve Diyanet İşleri Başkanlığımızdan onlarca arkadaşımız 7 kıtaya dağılırlar Kurban Bayramı'ndan önce. Yurt içinden ve yurt dışından milletimizin vekalet olarak, vekaletle kurban olarak adlandırdığımız bu emanetleri sahiplerine götürürler ve sonra da döndükten sonra birlikte bir değerlendirme toplantısı yaparız. Bunlardan bir tanesinde ben şahsen gözyaşlarımı içime akıtarak izlediğim bir sahneyi sizlerle paylaşmak isterim. Ülke ismi vermeyeceğim. Bir ülkede arkadaşlarımız kurbanları kesmişler ve etleri parçalara ayırmışlar. Müslüman bir ülke, Afrika'da Müslüman bir ülke.
Etleri dağıtıyorlar. Kilometrelerce kuyruklar oluşmuş. İnsanların bir kısmı etleri alır almaz bizim arkadaşlarımızın ellerinden o et parçalarını teslim alır almaz kuytu bir köşeye çekilerek çiğ çiğ yemeye başladıklarını gösteren video filmleri var elimizde. Ben önce anlamakta zorluk çektim. Arkadaşlarım hemen düzelttiler ve bana dediler ki, hocam bunlar etleri çiğ yediklerinden değil, bir iki gündür aç olduklarından dolayı ellerine geçen ilk parçayı yemeye başladılar. Buna şahit olan arkadaşlarımız var. Onun için 20 yıldır Diyanet İşleri Başkanlığımız ile Türkiye Diyanet Vakfı'nın müşterek olarak düzenlediği bu vekaletle kurban kampanyasının son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Elbette bu kurbanların bir kısmı yurt içinde bizim kendi fakir vatandaşlarımıza ulaşacaktır. Her bölgede müftülerimiz, vaizlerimiz aracılığıyla, arkadaşlarımız aracılığıyla bizzat kapılarına götürülerek bunlar dağıtılacaktır. Aynı şekilde bu sene yurt içinde bizim 2 yıldır misafirlerimiz var, çadır kentler var. Hatay'da, Antep'te, Gaziantep'te, Urfa'da, Maraş'ta, Adana'da, bilhassa Güneydoğu illerimizin neredeyse her ilinde, her ilçesinde çadır kentlerde yaşayan komşularımız var, misafirlerimiz var. Her birinde vekaletle kurban kampanyamızın önemli, önemli bir parçası buralarda kesilecek ve o kardeşlerimizle paylaşılacaktır. Ancak 20 yıldır geleneksel hale gelen bütün dünyadaki Müslüman kardeşlerimize bu emanetleri ulaştırmaktan da vazgeçmeyeceğiz. Yurt içindeki kardeşlerimizi unutmayacağız ama her bir parçası, her bir et parçası aynı zamanda milletimizin ortak imzasını taşıyan bir sevgi mektubu, bir muhabbet mektubuna dönüştüğünü bildiğimiz için Kafkasya'da, Balkanlar'da, Afrika'da, Latin Amerika'da, dünyanın her tarafında Müslüman fakir azınlıkların yaşadığı her yere kardeşlerimizin bize verdikleri bu emaneti arkadaşlarımız marifetiyle en güzel bir şekilde ulaştırma gayreti içerisinde olacağız. Ben şimdi rakamları vermeyeceğim. Öncelikle şunu ifade edeyim. Sadece Türkiye Diyanet Vakfı bu hizmeti yapmıyor.
Türkiye'de pek çok sivil toplum örgütü de bu hizmeti yapıyor. Bu hizmeti yapan bütün sivil toplum örgütlerimize ben huzurunuzda teşekkür etmeyi yerine getirilmesi gereken bir vazife addediyorum. Aynı şekilde bütün bu sivil toplum örgütleri marifetiyle ve Türkiye Diyanet Vakfımız marifetiyle bu kampanyalarımıza katılan bütün hayırsever vatandaşlarımıza en kalbi şükranlarımı arz ediyorum. Yüce Rabbimiz hayırlarını kabul etsin. Ben rakamları söylemeyeceğim. Ancak bugüne kadar geçen sene zannediyorum 40 ülkede 60 bölgede kurbanlarımız kesildi. Bu seneki hedefimiz 65 ülkede ama 100'ü aşkın bölgede inşallah kesilecek. Arakan'da Myanmar'ın mültecilerini barındıran Bangladeş'teki kamplardan tutun, Afrika'daki kamplara kadar bütün buralara uzanmaya çalışıyoruz. Filistin'e, Gazze'ye kadar, Kafkasya'ya, Balkanlara kadar bütün bu kardeşlerimize Kurban Bayramı vesilesiyle ulaşmaya çalışıyoruz. Elbette küçümsenemeyecek bir miktarda kurban kesiyoruz ve kurban götürüyoruz buralara. Ancak Diyanet İşleri Başkanlığı'nın potansiyelini göz önünde bulundurduğumuzda, bugün 80-90 bin camimizde görev yapan arkadaşlarımızı dikkate aldığımızda, ülkemizin her köşesinde, her en ücra köşesinde, her mezrasında, her köyünde görev yapan bir arkadaşımızın varlığını dikkate aldığımızda olmamız gereken yerde değiliz. İşte bu toplantıları onun için yaptık. Bütün bölgelerde ben şahsen kendim 120 bin görevlimize bizzat bir mektup göndererek öncelikle bu işin ehemmiyetini anlatmaya çalıştım. Vekaletle kurban kampanyamıza bütün arkadaşlarımızın katılımını sağlamak için her arkadaşıma bizzat kendi ıslak imzamla bir mektup gönderdim. Bununla da yetinmeyerek yurt dışındaki bütün müşavirlik ve ateşelik bölgelerimizde hem arkadaşlarımızla, oradaki derneklerimizle ve oradaki vatandaşlarımızla toplantılar düzenlendi. Türkiye'de de 7 bölgede il müftülerimiz, ilçe müftülerimiz, din görevlisi arkadaşlarımız, vaizlerimiz bir araya gelerek bunun değerlendirmesini yaptık. İşte bugün herhalde finalini yapıyoruz. İç Anadolu bölgesindeki bütün il müftülerimiz, ilçe müftülerimizle Kocatepe Konferans Salonu'nda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Benim sizlerden istirhamım, buradan döndükten hemen sonra bütün arkadaşlarımızı seferber ederek Çünkü bilhassa bu modern metropollerde pek çok kardeşimiz hem kendisi kesiyor hem de özellikle bazı ailelerimiz vardır ki 3-5 kurban kesiyor. Bir tanesini burada kesiyor, diğerlerini vekalet olarak, vekalet vererek kestirme yoluna gidiyor. Biz de hem Diyanet İşleri Başkanlığı olarak hem de Türkiye Diyanet Vakfı olarak onların bu büyük emanetini en güzel bir şekilde yerine götürerek oralarda gerçekten İslam fıkhının öngördüğü bütün ilkelere ve prensiplere riayet ederek tek tek bize vekalet veren kardeşlerimizin Afrika'nın içlerinde isimlerini bizzat telaffuz ederek, aslında fıkhen böyle bir zorunluluk yok, genel olarak da ifade edilebilir, orada niyet önemlidir. Ama ola ki bazı kardeşlerimizin içerisinde bir tereddüt kalır diye arkadaşlarımız onu göstermediler. Pek çok yerde kurbanlar kesilirken ellerinde kocaman listeler vardır. O listelerde isimler ve soy isimler zikredilerek arkasından onlardan aldıkları vekaletleri ilan ederek onlar adına Bismillahi Allahu Ekber diyerek kurbanların kesildiğine şahit oluyoruz. Bütün bunlar kayıt altına alınıyor. Bütün bunlar aynı şekilde tescil ediliyor. Bizde de arşiv haline getiriliyor. Sonra da bize bu emaneti veren kardeşlerimize de bildirerek kurbanınız falan gün, falan saatte, falan tarihte, falan ülkede, falan ülkenin fakirleri için kesilmiş ve dağıtılmıştır diye bilgi vererek en güzel bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Ben tekrar bu toplantıyı düzenleyen Türkiye Diyanet Vakfımız Genel Müdürlüğü'ne, bilhassa vekaletle kurban konusunda birkaç senedir öncülük yapan değerli Başkan Yardımcısı hocamız Profesör Hasan Kamil Yılmaz hocamıza, Genel Müdürümüz, Din Hizmetleri Genel Müdürümüz Doktor Yaşar Yiğit Bey'e ve arkadaşlarına, Türkiye Diyanet Vakfımızın bütün çalışanlarına, ikinci Mütevelli Heyeti Başkanımız Mazhar Bilgin, Genel Müdürümüz İsmail Palakoğlu Beyefendi'ye ve bütün arkadaşlarımıza bu güzel hayır hizmetine yaptıkları bu katkılardan dolayı en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Size de bugüne kadar yaptığınız katkılardan dolayı ve bundan sonra yapacağınız büyük katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Şimdiden Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hacca giden kardeşlerimizin haçları mebrur olsun. Tekrar haccın ve kurbanın bu manevi iklimin İslam aleminde bir muhasebeye dönüşmesini, alemi İslam'a barış getirmesini, huzur getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.